Çok kıymetli hemşehrilerim, basınımızın kıymetli temsilcileri, yakından takip ettiğiniz gibi Kütahya Belediye'miz 19-22 Ekim 2023 tarihlerinde dünyaya bir ev sahipliği için hazırlanmaktadır. Kütahya Yaratıcı Kültürel Endüstriler Zirvesi adı altında başlayacak olan bu etkinliğimizde zeybek sanatının tüm inceliklerini ülkemizin birçok şehrinden gelen seçkin sanatçılarımızla sergileyeceğimiz gibi UNESCO'nun Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil ettiği 292 şehrimizin yöneticileriyle birlikte Türkiye'deki 7 seramik şehrimiz, 22 kardeş şehrimiz ve 7 aday kardeş şehrimizin yöneticilerini bu zirvede buluşturmak istiyoruz. Özellikle belirtilen tarihlerde şehrimize gelecek uluslararası misafirlerimizi ve şehrimizin değerli sakinlerini ve ülkemizin birçok şehrinden gelecek hemşerilerimizi, davetlerimizi burada ağırlamanın heyecanı ve onurunu yaşıyoruz. 19-22 Ekim tarihlerinde Kütahya Belediye'mizin ev sahipliğinde yapılacak olan bu etkinliğe tüm şehrimizi, ilgili paydaşlarımızı davet ediyoruz. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarımı canı gönülden kutlayarak şehrimizin sakinlerini bu zirvede görmek istediğimizde sizlerle paylaşmak istiyorum.